Dünyada üzerinde en çok konuşulan, yazılan, tartışılan konulardan biri aşktır. Kimileri var olmadığını söyler, kimi hayatın anlamı olarak görür. Bazı insanlar aşk söz konusu olduğunda her şeyin mümkün olduğunu savunurken, bazıları bunun gelip geçici bir duygu olduğunu düşünür. Şarkıların ana teması, filmlerin temel konusu, romanların can damarı aşk hikayeleriyken, gerçek hayatta aşkın böyle olup olmadığı çokça tartışılır. Bunun son örneklerinden biri geçtiğimiz aylarda Tayland'da yaşandı. Aralarında tam elli yaş fark olan gelinle damadın düğün haberi medyaya düştüğünde en çok konuşulan konular arasına girdi. Hikayenin kahramanlarından Nan Shong yetmiş yaşında. Başarılı bir iş adamı olan Shong, ülke çapında birçok şubesi bulunan bir kahve dükkanları zincirinin sahibi. Son dönemde tüm dünyada olduğu gibi Tayland'da da kahve dükkanlarının popülerliğinin artmasıyla Shong'un serveti de hızla büyüdü. Farklı alanlarda yatırımlar da yapan iş adamı, hayatı boyunca çalışarak bugünlere geldiğini ve elde ettiği başarının tesadüf olmadığını söylüyor. İş dünyasında uzun yıllardır tanınsa da Nan Shong'u Tayland'da asıl konuşulur yapan iş hayatındaki başarıları değil evliliği oldu. İşine son derece bağlı olan, hayatını şirketine adayan ve yetmiş yaşına kadar hiç evlenmeyen adamın bir anda aldığı bu karar herkesin dikkatini çekmişti. Elbette bu evliliğin ilgi görmesini sağlayan temel nokta gelinin yaşıydı. yirmi yaşındaki May Fareda düğüne kadar sıradan bir hayat yaşayan, kimsenin dikkatini çekmeyen bir genç kızdı. Fareda iki yıl önce o zamanlar büyük patron olarak adını duyduğu Nan Shong'un mağazalarından birinde işe başlamıştı. Kısa sürede işe alışan ve mağazada yöneticiliğe kadar yükselen genç kızın başarısı dikkat çekiciydi. Müşterilerle sıcak iletişimi ve yaratıcı fikirleri sayesinde Fareda'nın çalıştığı dükkanın kârı her geçen gün artıyordu. Yıl sonunda başarılı şubelerle yapılan toplantıda May, büyük patron Nan Shong'la ilk kez karşılaştı. Kısa süre sonra şubeden alınıp Shong'un da bulunduğu merkez binada işe başlayan genç kız, çok geçmeden de şirketin üst yönetimine girmeyi başardı. Shong'la Fareda'nın ilişkisinden evlilik kararına kadar kimsenin haberi olmamıştı. Bunu açıkladıktan bir ay sonra ise yetmiş yaşındaki iş adamı yirmi yaşındaki çalışanıyla nikah masasına oturdu ve görkemli bir düğün gerçekleştirdi. Basında yer alan haberlerde May'in yaklaşık yedi yüz bin dolar değerinde bir çeyiz aldığı öğrenildi. Düğün fotoğraflarının medyada yer almasının ardından yeni evli çift eleştirilerin hedefi haline gelmeye başladı. Aralarında elli yaş fark bulunan Nan'la May'in evliliğinin aşka dayanmadığını söyleyenler, genç kızın patronuyla parası için evlendiğini savunuyor ve duruma tepki gösteriyordu. May ise gelen tepkilere çok sinirlenmişti. Yaş dediğiniz sadece bir sayı diyen May, kocasını ilk gördüğü andan itibaren ondan etkilendiğini, yaşlı adamın karizması ve başarılarıyla olduğu kadar duruşuyla da son derece çekici bir erkek olduğunu anlattı.
Eleştirilerden genç kızın ailesi de nasibini almıştı. Evliliğe karşı çıkmayarak kızlarının hatasına para için göz yumdukları söylenen aile sessiz kalmayı tercih etti. Basının yoğun ilgisine rağmen röportaj talepleri geri çevrildi. İkili tüm tepkilere rağmen birlikte mutlu olduklarını ve söylenenlerin aşklarına engel olamayacağını dile getirdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.